Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Caran dache markasına ait olan mekanik uçlu kalem incelemesi yapacağız. Görmüş olduğunuz Caran dache markasına ait sekiz yüz kırk dört mekanik uçlu kalem. Daha önce kanalımızda Caran dache markası ile alakalı, yani video, e, kalemleriyle alakalı videolar çekmiştik. Yeniden çekme kararı aldık. Farklı renk seçeneklerini de bu videomuzda göstermek istiyoruz. Caran dache markasına ait ürünlere web sitemiz w w w nokta e n g kalem nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte bu mekanik uçlu kalemin incelemesini yapalım. Şöyle şu çeşitleri bir kenara bırakıyorum ve şuradan birkaç kalem alarak videomuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi Caran Dache'ın mekanik uçlu kalemleri oldukça başarılı. Daha önce de sekiz yüz seksen sekiz modelini incelemiştik. Bugünkü inceleyeceğimiz model ise sekiz yüz kırk dört modeli. Şurada model numarası yazıyor. sekiz yüz kırk dört Caran dache sıfır yedi milimetre diye. Görebilmişsinizdir umarım. Caran dache tüm mekanik uçlu kalemlerini sıfır yedi olarak üretmekte. Bunun sebebi nedir bilmiyorum ama sekiz yüz seksen sekiz Infinite, Caran dache sekiz yüz kırk dört, Caran dache Alchemix modeli var. Onlar biraz daha üst düzey modeller. Bunlar orta segment modeli Caran Dache'ın sekiz yüz kırk dört serisi. Bir de bunun tükenmez kalemi var. O da sekiz yüz kırk dokuz olarak geçiyor. Sonraki videolarımızda onun da incelemesini yapacağız. Oldukça güzel kullanışlı bir mekanik uçlu kalem. Hafif, elde oturuşu, günlük kullanım ve teknik çizim için ideal bir özelliğe sahip. Yaklaşık on iki gram bir ağırlığa sahip olan bu kalem uzunluk olarak baktığımız zaman da işte yaklaşık yüz otuz altı yüz otuz beş milimetrelik bir uzunluğa sahip. Standartların bir tık altında bir kalem. Fakat gördüğünüz gibi yani kendi elimde herhangi bir sorun teşkil etmiyor. Oldukça da güzel, kaliteli ve kullanışlı bir kalem. Kendim üç rengini tercih etmiştim. Bunları kullanıyorum. Beyaz modeli ve lacivert olanı, mavi yani. Diğer renkleri de tek tek hepsinin gösterimini burada yapacağız. Şimdi gelin hep birlikte teknik olarak incelemeye başlayalım. Kalemin içini sökemiyoruz maalesef. Hani mekanizma sistemini göstermek isterdim. Şöyle metal bir mekanizması var. İç borusu plastik. Sonra şuradaki aksamları da tekrardan metal yapılmış bir durumda. Metal sağlam bir klipse sahip. Oldukça esnek. Caran Dache'ı yansıtan bir klips bu model. Pentel'in klipsine benziyor ama Pentel'in klipsi biraz daha böyle kavisli. Daha farklı bir yapısı var. Ama bu kalemde bu klips sırıtmıyor ve şöyle yaptığınız zaman da elinizi rahatsız etmiyor. Kalemin arkasında birazcık diyelim uzun bir silgisi mevcut. Dilerseniz bu silgiyi şuradan bastırarak da kullanabilirsiniz.
Normalde içerisinden iki adet uçla birlikte gelir. Ben kendi kalemlerimde maksimum bir veya hiç uç koymuyorum arkasına. Güzel bir mekanizma sesi var. Fazla bastığınız zaman şuradaki mekanizma öne çıkıyor ve fazladan bir şey oluşturuyor. Bakın. Yani fazla baskı yapmanızı tavsiye etmem. Bunun ne amaçla yapıldığını bilmiyorum. Belki mekanizmanın bir özelliğidir ama aşırı bir baskı yaptığınız zaman da bunun koruma niteliğinde olduğunu düşündüm ben. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on basında yaklaşık olarak yedi milimetreye yakın bir uç çıkardı. Standart seviyede güzel bir mekanizma sesi var. Mesela bir de buna bakalım. Lacivert. Her kalemin mekanizma sesi birbirinden biraz farklılık gösterebilir. Bu tamamen kullanıldıkça işte sonuçta metal, yani ne derler, illaki farklılıklar olabilir. Tıpkı dolma kalemlerde de öyle mesela. Yani medium uçun aynı markanın medium uçunu alın, farklı yazım deneyimi sunabilir. Bunda farklı bir mekanizma sesi var. Ee, onun dışında logoyu klipsin altına yazmışlar. Bunun tabii ki tam sebebini bilmiyorum ama zamanla silinmesin diye yazılmış olduğunu düşünüyorum ben. Swiss Made olduğu burada logoda belirtilmiş. yüzde yüz İsviçre menşeli ürünler. Alüminyum gövdeye sahip olan bu mekanik uçlu kalem e, hafif, oldukça hafif bir kalem. on bir on iki gram bir ağırlığa sahip. yüz otuz altı milimetrede bir uzunluğu var. Elinizi yormayacaktır. Altıgen bir gövdesi var. Tıpkı kurşun kalemler gibi. Şurası da aynı şekilde kurşun kalemleri açtığımız zamanki o görüntüyü vermişler. Ve bu konuda da gerçekten tutuşu ve şeyi güzel. Bir de yazım denemesi yapalım şurada. Alüminyum gövde olduğundan bahsetmiştik. Alüminyum gövdelerde e, tabii ki daha hafif oluyor. Rigid bir kalem, yekpare bir gövdeye sahip. Yani şuradan ve şuradan hiçbir şekilde açamazsınız. Sert cisimlerle temasında illaki boya atması olacaktır. Boyanma şekli bu kalemlerde elektrostatik toz boyama yöntemiyle boyanması var. Nedir bu elektrostatik toz boyama? E, bu yöntem e, şu mesela saf bir metal olsun. Bunu boyayacaksanız eğer buna negatif bir elektrik yükü veriyorsunuz. İşte boyaya da mesela şurada boyamızın rengi olsun mesela. Bu boyaya da pozitif. Artı eksi kutuplar birbirini çekiyor ya. Tıpkı boya da üzerine püskürtüldüğü zaman da çok güzel eşit miktarda ve kaliteli bir boya elde ediyorsunuz. Bu boyama yöntemi çok çeşitli e, sanayi alanlarında kullanılıyor. Otomotiv sektöründen tutun havacılık sektörüne ve çok kaliteli boya işlemlerinin uygulandığı yöntemlerde kullanılan bir yöntem. Bu kalemde de kullanılmış bir yöntem. Hemen bir yazım denemesi yapalım. Web sitemizdeki gibi yazıyorum şöyle her seferinde. Web sitemizin adresi w w w nokta E N G kalem nokta com. Her seferinde yazışımda kamera sallanıyor, farkındayım ama herhalde bastırdığım için oluyor. Bu konuda da affınıza sığınıyorum. w w w nokta e n g kalem nokta com. Ee, Caran Dache. Bu şekilde bir yazımı var markanın. sekiz yüz kırk dört mekanik uçlu kalemi. Yazım hissiyatı güzel. Tabi kalemi nasıl tuttuğunuz da önemli. Sadece sıfır nokta yedi milimetre olarak üretiliyor. yüz otuz altı milimetre bir uzunluğa sahip ortalama. Yaklaşık on bir on iki gramda bir ağırlığı var kalemin. Alüminyum gövde. Yani başarılı bir kalem. Skeç çalışmalarında, günlük yazılarda her türlü e, kullanım amacına uygun nitelikte bir kalem. Güzel, başarılı bulduğum bir kalem. Web sitemizden arama motorundan sekiz yüz kırk dört yazarak bulabilirsiniz veya Caran dache ya da şuradaki şekilde arayıp bulabilirsiniz. Ya da mekanik uçlu kalemler sekmesinden diğer tüm renk çeşitlerine ulaşabilirsiniz. Kalem garantili bir seri. Eğer mekanik aksamına siz zarar vermezseniz garanti kapsamında olan bir seri. Kalemlerinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Ee, içini açmayı zorlamayın. Çünkü içi açılmayan bir yekpare model. Açılırsa belki tekrar toparlamayabilirsiniz. İşte düşmelere karşı kalemlere dikkat etmekte fayda var. Çünkü neticede bunlarda bir metal, hani ezilmesi vesaire olabilir. Onun dışında uç kırmama, yani ne derler, hani uç kırmayan bir mekanizmaya sahip. Genelde hiç uç kırdığına şahit olmadım ben. Şu şekilde. Siyah modelini böyle birlikte incelemiş olduk. Klipsi isterseniz sökebilirsiniz. Şurada bir nokta var. Sanırım bu tam oturduğu için e, sökülmesin diye de bir güvenlik amaçlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Siyah rengi de şöyle göstermiş olalım. Mat siyah olarak geçen bu renk. Oldukça güzel bir renk. Diğer bir rengimiz ise açık mavi yani ya da koyu lacivert diye de geçebilir. Aynı şekilde pürüzsüz bir boyama sistemi var. Ele oturuşu, ağırlığı ve dengesi güzel. Kullanan arkadaşlar varsa zaten memnunlardır. Ee, yani memnun olmayan da mutlaka vardır bu kalemden. Çünkü herkesin yazım deneyimi, elle oturuşu, işte kullanım amacı farklı. Orta segment bir kalem. Yani Caran dache firmasının orta segment bir kalemi. Bu şekilde. Kalem de bu şekilde kendine has e, Caran Dache'ın sunmuş olduğu kutularda gönderiliyor. Biz de size bu şekilde gönderiyoruz.
Bu da beyaz olanı. Beyaz rengini de gerçekten beğeniyorum. Oldukça güzel. Yazımı ve o mekanizma sesini beğeniyorum. Şu beyaz kalem de şeyde de gerçekten güzel bir uyum sağlamış oldu. Kalemlerde, her gelen kalemlerde Caran dache firmasına özellikle şöyle bir barkodla geliyor size. Plastik bir barkod. Onun dışında normal bir kutusu yok bu kalemlerin. Onu paketler halinde biz edinip sizlere satışa sunuyoruz. Fakat biz özel olarak firmalardan talep ediyoruz. Normalde bu ürünlerin kutusu yok ama bu şekilde bu kutulara sığabiliyor. Yani bizden edindiğiniz zaman web sitemizden e n g kalem nokta com size şöyle bu kutunun içerisinde bu şekilde gelecektir. Tabii ki içerisine koruma amaçlı bir naylon sarıyoruz sallanmasın diye. O konuda da dikkat ediyoruz. Lacivert rengini de burada tekrardan gösterelim. Barkodlu şöyle çıkartalım. Bu videoları çekmemizdeki amaç hem kullanmış olduğum kalemleri burada tanıtmayı amaçlayıp hedefliyoruz. Aynı zamanda bir ürünü satın alırken görsellik biliyorsunuz hayatımızda gerçekten önemli bir yere sahip. Yani alacağınız kalemin nasıl bir görsele sahip olduğunu hemen hemen herkes merak ediyor. Biz de bu ihtiyaçlarınızı giderebilmek adına böyle bir yola gittik. Bu konuda da neden aynı kalemleri sürekli sunuyor diye düşünebilirsiniz içinizden. Bu şekilde. Aynı zamanda ürünleri web sitemizde incelerken ürünler açıklamalar kısmında bu ürünlerin linki olacak. Bu şekilde de satın almış olduğunuz ürünün nasıl bir görsele sahip olduğunu, nasıl geldiğini, işte kutularını bu şekilde görmüş oluyorsunuz. Bu da turuncu rengi. Turuncu rengi de gerçekten başarılı bir renk. Dikkat çekici bir renk. Caran d'Ache'ı simgeleyen kırmızı rengi, meşhur kırmızı rengi. Metalik bir yapıya sahip bir renk. Yani çok aşırı bir kırmızıdan ziyade böyle canlı duran, o metaldeki o canlılığı veren bir renk olmuş. Kalemleri şu şekilde avucuma toplayalım. Hepsini de yan yana bir şekilde gösterelim. Şu beyazı da koyalım. Hop. Kusura bakmayın. Bu şekilde renkleri de görmüş olalım.
Şunları da şöyle koyalım. Kutularına koyalım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, olur da farkında olmadan istemeyerek yanlış bilgi verdiysem affınıza sığınıyorum. Varsa bir yanlışım, işte ürün uzunluklarıyla alakalı ya da yanlış bir bilgi aktardıysam bilen, tecrübe eden arkadaşlarım varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.